Düzenli olarak antrenman yapıyorsun, ağırlık kaldırıyorsun, beslenmene de dikkat ediyorsun ama yine de kas gelişimin istediğin gibi değil. Peki sorun ne? Büyük ihtimalle farkında bile olmadan antrenmandan sonra yaptığın bazı hatalar kaslarını büyütmek yerine gelişimini yavaşlatıyor. Eğer bu hataları yapıyorsan ne kadar sıkı çalışırsan çalış sonuç alman zor olacak. Bu videoda kas gelişimini sabote eden 5 büyük hatayı ve bunlardan nasıl kaçınman gerektiğini konuşacağız. Antrenmandan sonra en iyi toparlanma sürecini nasıl sağlayabilirsin? Kaslarını en verimli şekilde nasıl büyütebilirsin? Hepsini anlatacağım. Ben İsacan Akhan, akademik fitness uzmanıyım. Türkiye Atletik Fizik Şampiyonu ve milli sporcuyum. 15 yılı aşkın süredir hem kendi antrenmanlarımda hem de danışanlarımla kas gelişimi ve performans antrenmanları üzerine çalışıyorum. Bu yüzden burada paylaşacağım bütün bilgiler tamamen bilimsel ve sahada test edilmiş yöntemler olacak. Hadi başlayalım. Birinci hata, antrenmandan sonra yeterince protein almamak. Kaslar spor yaparken değil, antrenmandan sonra toparlanma sürecinde büyür. Antrenman sırasında kas liflerinde mikro yırtıklar oluşur ve vücudun bu yırtıkları onarmak için proteine ihtiyacı vardır. Eğer yeterli protein almazsan kas onarım süreci aksar, gelişimin yavaşlar ve hatta kas kaybı bile yaşayabilirsin. Antrenmandan sonra en az 20-30 gram yüksek kaliteli protein tüketmek çok önemli. Eğer ana öğün saatine denk geliyorsa tavuk, balık, yumurta, kırmızı et veya süzme yoğurt gibi doğal kaynaklardan protein alabilirsin. Ama yemek yemek için uzun süre beklemek zorundaysan whey protein gibi hızlı sindirilen protein kaynaklarını tercih edebilirsin. Bir de şu önemli noktayı unutma. Kaslar sadece proteinle değil karbonhidratlarla da toparlanır. Kaslarına enerji sağlamak ve insülin seviyesini dengelemek için antrenmandan sonra yulaf, tam buğday ekmeği, tatlı patates veya muz gibi kompleks karbonhidratlar tüketmek toparlanma sürecini hızlandırır. Özetleyecek olursak antrenmandan sonra protein tüketimini ihmal edersen kas gelişimini sabote edersin. Doğru zamanda doğru besinleri almak kaslarını büyütmenin en temel adımlarından biri. İkinci hata, antrenmandan sonra dinlenmemek ve sürekli aktif kalmak. Kas gelişiminin büyük bir kısmı spor salonunda değil, antrenmandan sonraki dinlenme sürecinde gerçekleşir. Kas liflerinin büyümesi ve güçlenmesi için toparlanmaya ihtiyacı vardır ama birçok kişi antrenmandan sonra yeterince dinlenmek yerine günlük aktivitelerine devam ediyor, uzun süre ayakta kalıyor ya da gereğinden fazla hareket ediyor. Eğer gün içinde fiziksel olarak aktif bir iş yapıyorsan toparlanma sürecini desteklemek için ekstra önlemler alabilirsin. Elektrolit içeren içecekler tüketmek, magnezyum ve omega 3 gibi anti-enflamatuar destekler almak ve kaslarını fazla zorlamamak iyileşme sürecini hızlandırır. Unutma, antrenmandan sonraki dinlenme süreci ne kadar kaliteli olursa kasların o kadar hızlı gelişir. Üçüncü hata, yeterli uyumamak. Kaslar spor yaparken değil gece uyurken büyür. Uyku sırasında vücut büyüme hormonu salgılar, protein sentezi artar ve kaslar onarılır. Eğer düzenli ve kaliteli uyku almazsan bu süreç tam olarak gerçekleşmez ve gelişimin yavaşlar.
Her gece en az 7-9 saat uyku almak kas gelişimi için olmazsa olmazdır. Eğer sürekli yorgun hissediyorsan, toparlanman gecikiyorsa ve kasların istemsiz kasılıp kramplar giriyorsa uyku düzenini gözden geçirmelisin. Daha kaliteli bir uyku için uyumadan önce en az 1 saat önce ekranlardan uzak dur, odanı karanlık ve serin tut, ağır yemeklerden kaçın, mümkünse her gün aynı saatlerde uyumaya çalış. Melatonin seviyeni arttırmak için uyumadan önce papatya çayı içebilir ve uyku destekleyici doğal takviyeler kullanabilirsin. Dördüncü hata yetersiz su içmek. Kas hücrelerinin büyük bir kısmı sudan oluşur ve yetersiz su tüketimi kas onarım sürecini yavaşlatır. Dehidrasyon toparlanmayı geciktirir, kaslarda kramp ve sertleşme yapar, hatta performans düşüşüne bile neden olabilir. Antrenmandan sonra en az 500 ml su içmelisin. Günlük toplam su tüketiminde en az 2,5 ila 3 litre arası olmalı. Eğer çok terliyorsan veya yoğun antrenman yapıyorsan suyuna bir miktar limon, Himalaya tuzu veya magnezyum ekleyerek vücudunun elektrolit dengesini koruyabilirsin. Su içmeyi ihmal etmek kas gelişimini sabote eden en basit ama en büyük hatalardan biridir. Beşinci hata antrenmanlardan sonra esneme yapmamak. Antrenmanı bitirdin, ağırlıkları bıraktın ve doğrudan spor salonundan çıktın gittin. Eğer esneme yapmadıysan kaslarının gelişimini yavaşlatıyorsun ve sakatlık riskini arttırıyorsun demektir. Esneme hareketleri kasların esnek kalmasını, kan dolaşımını artmasını ve toparlanma sürecinin hızlanmasını sağlar. Ancak birçok kişi özellikle ağırlık antrenmanlarından sonra esnemeyi ihmal ediyor. Antrenmandan sonra çalıştırdığın kas gruplarına yönelik en az 5-10 dakika esneme yapmak kas gerginliğini azaltır ve hareket açıklığını korur. Bu hem performansını arttırır hem de uzun vadede sakatlık riskini düşürür. Esneme sadece antrenmandan sonra yapılmaz, günün herhangi bir saatinde de yapabilirsin. Kaslarını gevşetirsin, postürünü iyileştirir ve genel esnekliğini de arttırırsın. Düzenli stretching kas dengesizliklerini önler, daha dengeli ve güçlü bir vücut oluşmasını sağlar. Eğer esnemeyi ihmal edersen kasların zamanla sertleşir ve hareket açıklığın azalır. Bu da hem antrenman performansını düşürür hem de ilerleyen dönemlerde sakatlıklara yol açabilir. Unutma, esnek bir kas güçlü bir kastır. Hadi gel hepsini toparlayıp özetleyelim. Antrenmandan sonra yeterli protein ve kompleks karbonhidrat almazsan, gereğinden fazla hareket edip dinlenmezsen, uyku düzenine dikkat etmezsen, yeterince su içmezsen ve esneme çalışmalarını ihmal edersen kasların gelişimini engellemiş olursun. Bu hataları yapmaktan kaçınarak kaslarını çok daha hızlı geliştirebilirsin. Eğer işini şansa bırakmak istemiyorsan ve kas gelişimini bilimsel bir sistemle hızlandırmak istiyorsan sana özel hazırlayacağım online eğitim programlarıma katılabilirsin. Aşağıdaki bağlantıdan hemen kayıt ol ve vücudunu değiştirmek için ilk adımı at. Eğer bu hatalardan daha önce yaptığın varsa yorumlara yaz, tartışalım. Videoyu beğenmeyi unutma. Daha fazla içerik için kanalıma abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayatının lideri ol, alfa ol.